Oh be Murat, Elif Sinem ve Egemen siz AVM'ye gezmeye geldik.
Evet, hadi gezelim.
Yalnız Elif Sinem ne yapar eder peşimizden gelir bence.
Ya o bir şeyler karıştırdı böyle, bavulun içine bir şeyler hazırlıyordu böyle, skuterli bavul vardı ya.
O kendi kendine oyun oynuyordur, boş ver, hadi gel gidelim.
Tamam tamam.
Ay AVM'de ne yapsak acaba? Önce güzel bir alışveriş yapalım. Sonra güzel bir waffle yiyelim.
Tamam olur.
Sonra çay kahve içelim. Sonra eve gidelim, tamam mı?
Tamam olur hadi.
Hadi bakalım yürü. Sen telefonları falan da sessiz al. Ararlarsa açmayacağız, tamam mı Muratcığım?
Tamam açmayacağız.
Ne Egemen ne Elif. İkisi de arasa da açmayacağız.
Tamam.
Hadi gidelim. Murat, eğer Elif Sinem aramazsa şüphelen. Kesin peşimize takılmıştır, tamam mı?
Ya o bir şeyler yapıyor, bir şeyler yapıyor.
Güvenliği tembihleyelim, tamam mı? Bize haber versin. Hadi gidelim.
Arabaları burada, hemen gidip bakayım.
Asansörü çağıralım hadi. Ay, kafa dinleyeceğiz, kafa dinle.
Baş başa gezmesi çok güzel olmuş. 55 lira.
<laughs> Hadi gel.
Hadi gidelim şöyle gel.
Hadi gidelim.
Annemin arabası buradaymış. Demek ki buraya geldiler. Koş Elif koş. Kaçırdım. Hem de onlar ona gitti. Hemen şu bununla gideyim. Koş koş. Nereye gittiler? Nereye gittiler? Oraya.
Gel.
Aa, oraya gitmişler. Elif Sinem.
Murat, ilk olarak alışveriş yapmak istiyorum. Elif Sinem olmadan acaba şu mağazaya mı girsem yoksa kozmetik mağazasına mı girsek? Ne diyorsun?
Bilmiyorum nereye gidiyorsun, oraya gideriz.
Ya bir yanım eksik gibi böyle Murat. Alışmışım ya çocuklarla gezmeye.
Yo yo rahat rahat, o ne güzel.
Ben hiç rahat değilim gerçekten.
Vallahi rahat.
Bir tane arayalım mı?
Ben arayayım dur.
Hadi bir tane ara bakalım ne yapıyorlarmış. Ay Elif Sinem şuraya bayılırdı arkadaşlar ya.
Zehra, Zehra.
Ne oldu?
Telefon çalmıyor, kapalı. Bunlar kesin bir çeviriyor. Telefon kapalı.
Kesin bir iş çeviriyor. Peşimizden mi geldi yoksa?
Olabilir, kesin peşimizden gelmiş olabilir.
Arkadaşlar Elif Sinem peşimize takılmış olabilir mi?
Ne yapacağız?
Eyvah.
Annem babamı gizlice takip etmeliyim. Şeyin o tarafına gidiyorlar. Ben de oraya gideceğim.
Ay Murat boş ver ya, hadi şuradan kıyafet falan alalım. Bak yakında yine tatile çıkacağız. İstanbul turumuz var. Hadi ne almak istiyorsun?
Nereye gidiyoruz arkadaşlara söyleyelim istersen. Çok güzel bir buluşmalar var. İki tane ünlü influencer'la buluşacağız. Ve Türkiye'nin en büyük influencer'ları.
Sürpriz. Sürpriz.
Evet.
Hadi ya, içim rahat değil ya. Bu çocukların sesi niye çıkmıyor Murat?
Bilmiyorum vallahi.
Allah, şuna bak.
Telefon da kapalı.
Şuraya girelim mi Murat? Baksana şurası çok güzel.
Hadi gidelim.
Ay Murat buraya bayıldım. Buraya girelim mi birlikte?
Hadi gidelim gel.
Ay çocukların stresi kaygısı olmadan bir kere de kendim için lütfen ya lütfen.
Ya.
Şuraya bak, pembiş bir dükkana geldim ben. Elif olsaydı kesin buraya gelirdi biliyor musun?
En şey alırdı biliyor musun burada?
Her şeyi alırdı. Şuna bak neler var neler. Elif bayılır şöyle maskelere falan biliyor musun Murat?
Evet.
Ay Murat onları çok andım ben. Arkamdan falan geliyor olmasın bu kız ya.
Ya ben böyle hissediyorum biliyor musun? Ruhen arkamızdan biri takip ediyor.
Hissediyor musun? Sen bir tane daha arasana ya.
Kapalı kapalı ararım ben ya.
Kapalı mı? Egemen'i ara.
Evet. Oradan geçtiler. Hemen eve girmem lazım.
Buraya yandılar, buraya yana kaçmam lazım. Oh, burada çok güzel el kremleri var. Acaba hangisini alsam? Babamın kredi kartını da aldım, bilmiyorum.
Güzel maskeler aldım. Şunları öder misin? Ay sanki Elif'in sesi geliyor kulağıma.
Dediğim.
Ne diyorsun?
Zehra!
Ne oldu?
Kredi kartı yok.
Nasıl yok ya, evde mi unuttun?
Yo, evde unutmadım.
Ah!
Bu kim?
Murat! Sen ne yaptın Elif? Valizle mi geldin?
Kredi kartını.
Kredi kartımı niye aldın sen?
Ne? Ne kredi kartı?
Murat ne kredi kartı Elif Sinem bununla gelmiş, görmüyor musun peşimizden?
Kredi kartımı almış ya, en son cüzdanla uğraşıyordu ya. Nasıl geldin evden buraya?
Eyvah! Elif sen bizi mi takip ediyorsun?
Evet, bu ikisini istiyorum.
Tamam kart sende, git kendin al.
Tamam.
Sen bu bavulla nasıl geldin o kadar yolu?
Tamam diyor ya. Sen nasıl geldin Elif?
Sadece DT geldi.
Şarj etmiş gelmiş ya, şu yaptığına bak ya.
Şarj geldim.
Bak ben sana ne dedim Elif olsa dedim. Bak içimde bir his vardı benim, ben sana dedim biliyorsun değil mi?
Ya bir tek başımıza gezemiyoruz var ya.
Bir gezemiyoruz ya.
Bu arada baba telefon kapalı diyorsun da benim telefonum sende elinde görmüyor musun?
Ana elimin telefonu bendeymiş.
Elif'in telefonunu alıp da kredi kartını mı almayı unuttun Murat? Elif'ciğim kızım ta evden bununla gelinir mi buraya? Sen niye bizi takip ediyorsun?
Yolda bir kaldım.
Ben abinle sana demedim mi?
Yolda bir kaldım, en azından şarj aletini almışım, bir şey benzinlik istasyonuna girip şarj ettim.
Bir de <laughs> şarj etmiş. Elif Sinemciğim bir baba ya, bir babanla kafa dinleyeceğim.
Şarj etmiş ya.
Bir kere de rahat bırakın bizi ne olur ya.
Tamam kendi geldi kendi gitsin o zaman.
Ne olur ya, kendi gitsin ya.
Buraya arabayı almayalım mı?
Hayır hayır, kesinlikle arabaya almıyorsun. Hadi al şunları da çıkalım buradan hadi. Murat yine sana alışveriş yaptırdı değil mi?
Ha. Ya Elif Sinem bir türlü durmuyor ya.
Gel buraya, kaçma. Önce bizi takip etti, şimdi de kaçış yapıyor.
Gel buraya.
Bak bak. Murat dur bekle. <laughs>
Ya yağlayamıyor mu? Çok hızlı gidiyor Zehra.
Vallahi bayağı hızlı gidiyor bu scooter valiz ha. Havalimanında falan müthiş olur bununla gezmek.
Kendime bir tane alacağım havalimanında. Çok rahat oluyor çünkü.
Bir tane de biz alalım aynen.
He.
Hatta ne yapalım biliyor musun? 4 tane alalım. Dördümüze de birer tane eşyalarımızı da içine koyalım. Herkes kendi eşyasını koysun.
Ya kabin boyu kabine de atarız gerek yok.
Kayboldu ha. Kaçma kaçma.
Bir tane ben süreyim mi? Elif Sinem bir tane süreyim mi?
Tamam hadi gidiyoruz tamam. Yürü bas gaza hadi gidiyoruz. Kapanacak yoksa hadi.
Bir tane süreyim mi Zehra? Ben tartacağım bir bakalım.
Senin kilonu taşımam.
Taşıyacağım bir bakalım lütfen.
Taşır taşır baban da taşır hadi. Şuna bak Murat. Ne güzel geziyor valizle ya.
Hı?
İmrendim, yemin ederim imrendim. Bunu da yakaladım seni. Valizle kaçamazsın AVM'de. Elif bak takipçilerin yanına geliyor. Elif sakin ol. Ya Murat çok hızlı gidiyor bu. Elif dur ya, ben bineceğim buna, bekle sen.
Bas gidiyor ya.
Elif getirsene bir tane de ben bineceğim. Mıstırda'ya gidiyorum diyor.
Mısır'da kapalıdır.
Elif sen niye kaçıyorsun, dur. Ay Murat pofidik pofidik şu güzelmiş.
Zehra çok güzelmiş, gel gel. Şuraya oturalım tam gel.
Yok yok gel, oturmak yasak diyor, gel buraya gel. Bunda geldik Elif Sinem alacakmış. Minder alacakmış. Şu olur mu?
Başka var mı?
Ay bunun kuyruğu var. Bu nasıl kedi böyle? Elif Sinem bu olmaz aşkım. Gel başka yere bakalım gel. Bakalım nerede var.
Hamburger var. Hamburger.
Ay şurada burada burada hamburger burada gel. Gel bak burada minderler gel.
Elif Sinem valiziyle mağazada geziyor. Mağazada da gayet pratik, bakar mısın?
Nerede?
Şurada aşkım gel bak, burada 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 peluşlar burada. Minderler de burada. İşte bak böyle minder istiyorsun sen değil mi?
Ha, evet.
Al bakayım altına.
Bu da çok büyük olur ya.
Çok büyük.
Çok mu büyük oldu? Şöyle var küçük.
Ha, minik.
Ha, olur işte bak.
Bu da çok büyük oldu.
Elif Sinem şu çam ağacı olur mu?
Evet alır bakalım.
Al bakayım çam ağacını. Oldu değil mi? Yok tam ortala onu. Bak yok bak öyle değil öyle
Olmaz, o da olmaz.
Olmadı.
değil bak getir.
Olmaz olmaz.
Gördün mü Elif Sinem?
Daha güzelini mi?
Şu buldu kedili, ha onu alalım. O güzel.
Elif ondan var ya arabada zaten.
Tam işte bu olur, tam olur şimdi.
Yok yok. Bu daha tatlı.
Bak gel. Kedili. O çıkmıyor bak, düşmüyor da güzel olmuştu.
Üç çam ağacını daha al sen de.
Çam ağacını ben taktım ya daha güzel oldu.
Taşı takacağım ya. Ha, otur şimdi.
Elif Sinem. <laughs> Madem bununla geziyorsun bari konforlu
Yok o
Tamam çok güzel.
hale.
daha güzel o da.
O düşer ama.
Bu ama düşer düşer bak.
Bir deneyek tut şunu.
Düşer.
Ay şunlar da güzelmiş arkadaşlar. Hadi gel.
Ama tam oturdu.
Beğendin mi bunu?
Evet bunu.
Ama düşer bu, haberin olsun.
Bağlamamız gerekiyor. İpi falan da yok ama.
Ama çok oturdu.
Ay bak burada kromili de varmış.
Çok oturdu ama.
Şöyle ayıcıklı varmış. Hangisinden istersin?
Çok oturdu.
Bence çok güzel oldu evet.
Bunu alalım.
Ama o düşer. Şu düşmez.
Düşer ama. Neyse hadi gidiyoruz hadi.
Bir deneyelim de.
Bence hepsi düşer, hiç almayalım Elifciğim. Bak gökkuşağı şeklinde var.
Al bunlar olmaz.
Hepsinden var.
Aa bak gidiyorum işte çok rahat gidiyor.
İyi hadi git. Elif Sinem dur. Elif, Elif Murat kaçtı gidiyor Murat.
Yine mi kaçtı?
Murat kaçtı gidiyor. Minderi ödemesini yapacağız Elif. Elif dur, minderin ödemesini yapacağız. Eyvah kaçtı yine. Elif Sinemciğim.
Zehra parfümü kırıldı.
Gerçekten mi?
Yere düştü baksana.
Bir baksana Elif Sinem.
Bir bak parfümüne.
Parfümün mü kırıldı? Eyvah baban taşıyamadı poşeti, gördün mü Elif Sinem? Valizi kaçırdı. <laughs> Seni kandırıyor aşkım.
Baba gelsene. Dur baba gel.
Murat. Babanı bile taşıyor valiz, gördün mü?
Baba gel, önemli bir şey unuttum.
Ay ben de mi kaçırsam ne yapsam?
Gel.
Bak o da seni kandırıyor bence Murat.
Hayır hayır kalkmana gerek yok. Dur. Bekle bekle.
Dur diyor, bas gaza Murat.
Önemli.
Kaç Murat kaç kaç kaç. Bak ne oldu?
Zehra valiz bozuldu.
Valiz bozulmadı, arka tuşuna bastı kapattı. Arka tuşuna bastı kapattı.
Zehra valizi koydu koydu.
Bozmadı bozmadı kapattı, haberin yok. Sen bunu kandıramazsın ya. Valizle AVM'de geziyor. Şuna bak çok konforlu bence. Aslında var ya onu koysana valizin içine, alışverişimizi içine koyabiliriz.
Evet getirebilirsin şunu koyalım.
Çok iyi fikir Elif'ciğim, gel aç fermuarını. Bak orada şifresi de var biliyor musun?
Al şunu. Evet.
Bunları alışverişin içine koyabiliriz, daha güzel oldu.
Al.
Alışverişimizi de içine koyalım. Hah, Elif Sinem bir şeyler daha koymuş bak kendine. O ne o? Bücür yazan kolyesi de yanında geziyor.
Pandora. Evet.
Poşeti de koy içine Muratçım.
Bir dakika makyajımı hemen yapayım.
Murat sen Elif'i oyalasana.
Tamam olur. Elif Sinem gelsene, telefonda bir şey göstereceğim ben sana.
Bu valizin pembesi çıkmış, onu alalım
Dur kapat.
Ya telefonun ekranı kırmış Elif Sinem ya.
sana. Elif kimin
Ne?
Gitmiş.
ekranı? Elif'in ekranı mı?
Telefonun ekranı evet.
Anneciğim bırak dursun, bırak, kalk hadi, kalk yerlerden kalk. Ay ne güzelmiş bu böyle ya, dur bakayım. Murat nasıl kırdı ya?
Gel buraya bakmam nereye kırdın sen?
Elif sen düşürmüşsündür, o sendedir.
Allah Allah.
Bir de ben bineyim arkadaşlar. Şu. Evet arkadaşlar şimdi de valizi ben kaçırdım. Elif Sinem arkamdan koşarak geliyor. Uhu, çok güzelmiş.
Güvenlik geliyor güvenlik.
Ay ne güzel gidiyor bu böyle. Elif. Tamam anneciğim tamam dur koşma tamam. Ay bir tane vermiyor ne olur sanki.
Dur.
Dur şöyle bir döneyim bakayım bekle. Vereceğim aşkım bekle. Bekle vereceğim şöyle bir kaçayım vereceğim. <laughs> Kovala beni. Vermiyorum Elif sana. Vermiyorum. Eyvah yakalandım.
Kapadım.
Kapattı. Gitmiyor arkadaşlar. Bakın durdu gitmiyor.
İn arabamdan.
Ya bu çok kötü oldu biliyor musun Elifçim? Şu arka tuşun kapanması var arkadaşlar. Oradan kapatılıp açılması çok kötü. Keşke anahtarlı olsaydı. Kapatamazdım.
Uzaktan kumandayla da çalışıyor. Telefon uygulamasını yüklüyorsun.
Bakar mısınız şuna? Ne kadar rahat ve güzel gidiyor ya. Ay bayıldım ben buna.
Zehra uygulamayı yüklüyorsun. Dinlesene, uygulamayı yükleyip uzaktan kumanda edebiliyorsun.
O daha kötü işte vermiyor bize. Ya Elif bir tane vermedin ya. Valizle kaçış mı oldu yakalamam oldu anlamadım ki ben.
Waffle'cımıza gidelim.
Waffle'cımıza gidelim hadi. Elif Sinem.
Ben waffle'cı arkadan gideceğim.
Waffle'cıya mı gidiyorsun? Kıvırcık abisine gidiyor arkadaşlar. Elif dur Elif. Gel buradan gideceğiz. Elif Sinem bakar mısınız arkadaşlar? Arka taraftan giriş yapıyor. Elif Sinem de olmasaydı rahat rahat gezerdik ya. Şuna bak ne güzel.
Çıkmış, nasıl gezmiş o valizde ya?
AVM bomboş. Kimse bizi tanımıyor. Rahat rahat gezecektik. Waffle'cımıza geldik arkadaşlar. Şurada tatlı keyfi yapalım dedik. Elif'le yine bir kovalamaca yani.
Evet aynen öyle bak.
Hadi gel bakalım şuradan şöyle bir dondurma mı yesek? Elif Sinem arka tarafa geçti biliyor musun?
Dondurmayı yiyelim.
Gel bakalım. Merhaba biz geldik. Aa!
Waffle, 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 waffle.
Elif Sinem'in Kıvırcık abisinin kıvırcık saçları gitmiş. Arkadaşlar tanıdınız mı Burhan abinizi?
Ben de yapacağım waffle. Birlikte yapalım.
Elif, Elif'ciğim bana dondurma ver.
Nasıl ya?
Elif Sinem ne olmuş?
Ben
Kıvırcık abinin saçları gitmiş. Neredeymiş Kıvırcık abinin saçları? Nereye gitti Kıvırcık abisi?
Kestirdim. Bir tane su versene.
Aa, eyvah tezgah kapanmış Elif. Tezgah kapanmış aşkım ya.
Su evet. İyi senden.
Bana da böyle buz gibi bu portakal suyu lütfen. Evet arkadaşlar Elif Sinem waffle'ı kendi elleriyle yapıyor.
Benim arsanın yanında diyor birinde diyor güneş paneli sistemi var.
Elif Hanım. Elif çilek ve muz istiyorum.
Aşağıda diyor bilmem bir şey var.
Tamam mı? Üzerine de şu rengarenk şekerlerden olsun.
2600 metre. Abi vallahi
Bura bizim dükkanımız gibi arkadaşlar. Elif Sinem tabii ki de gelir buraya. Kaça kaça koşa koşa gelir.
kapanmış bizim için aç.
Evet bizim için açtılar. Kapanmış değil mi anneciğim?
Anne anne bak şuna bak şuna. Benim en sevdiğim şu.
Evet abi 22 var.
Çıtırt diye kırıyorsun değil mi aşkım?
Yeğenim ses diyor.
Hadi bakalım.
Ben sana diyor.
Evet waffle'ımız hazır.
Benim abim Mersin'e gidip satmaya çalışıyor.
Waffle'ımız hazır mı Elif Hanım?
Buna satacağım diyorum burayı.
Hadi bakalım burada mı yiyeceksin paket mi yapacaksın?
Müşteri buldum diyor. Götür oradan diyor. Götürden para kazanamam diyor.
Buradayım.
Bir şeyine sahip oldum.
Burada ışıklar kapandı aşkım.
Bir şey olmaz, buradayım.
AVM kapandı. Arkadaşlar Elif Sinem waffle'ını da yaptı. Bizi rahat bırakmadı geldi. Kendi elleriyle hazırladı. Elif Sinemciğim hadi çatalları al da gel aşkım. Hadi. Elif Sinem AVM kapandı. Güvenlikler gelecek şimdi. Kaç valizle kaç kaç kaç. Ah kırmızı ışık yanıyor. Şarjı bitiyor Murat galiba. Eyvah.
Güvenlik dedik ya. Gezmeyin dedi şunlar dedi abi dedi.
Ay güvenlik gelecek şimdi.
Koş koş koş, güvenlik geliyor, çabuk. Çabuk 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 çabuk. Bas bas, Z, Z değil, B B B, tamam.
Ben B'ye.
Ay güvenlik geliyor Murat.
Anne nereye gideceğiz?
Ay eyvah, ne oldu, asansör mü ötüyor?
Anne nereye gideceğiz biliyor musun?
Abini almaya gideceğiz buradan.
İşte orada ben bunu süreceğim.
Hayır aşkım olmaz, abini alacağız. İşimiz var hadi. Abinin yeni ev turunu yapacağız. Arkadaşlar Egemen ayrı eve çıkıyor değil mi Murat?
Ayrı eve mi çıkıyor gene?
<laughs> Egemen ayrı eve çıkıyor.
Kurtuluyoruz.
<laughs> Ya aşk
<laughs> Bir
Vallahi o.
olsun ya.
boğaz eksiliyor.
Olur mu canım? Daha büyük masraf çıkıyor.
Anne güvenlik geliyor.
Kaç kaç kaç. Ay Murat güvenlik geliyor. Koş arabaya, koş koş koş. Elif Sinem koş annem koş. Kaçın kaçın, güvenlik geliyor. Kaç kaç kaç. Bin arabaya çabuk, bin arabaya bin hadi. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Murat valizle kaçış yaptık, inanabiliyor musun? Valizle.
Evet.
Skuterlı valizle. Elif o ne? Aa Elif Sinem. Aşkım benim bak orada yemedi arkadaşlar. Yanına paket yaptırdı. Burada yiyecek, arabada yiyecek. Abisini almaya gidiyoruz şimdi. Nerede güvenlikler? Tamam arabaya bindiğimizi gördü. Peşimizi bıraktılar Elifçim.
Hı hı.
Afiyet olsun aşkım. Hadi bakalım gidelim. Ay sıcak çikolata yapalım bakalım. Hadi suyumuz. Aa, bu su niye açılmıyor ya? Ya of yine kesilmiş sular. Hep Elif Sinem'in yüzünden kesin. Kesin jacuzziye girdi o. Jacuzziye girip suyu açınca buradaki sular kesiliyor ya. Geliyorum şimdi senin yanına Elif Sinem. Elif Sinem yan Hobbit evinde arkadaşlar, işte burada. Bakalım bakalım gerçekten jacuzziye mi girmiş? Perdeyi de açık bırakmış şaşkın seni. Bakalım <gasps> cam buharlanmış resmen. Sen ne zamandır o jacuzzi'nin içindesin? Bak orada yakaladım seni, yakaladım. Murat.
Ben de.
Ya sıcak çikolata yapacaktım. Suyu açtım. Yan odada aldım kettle'ın içine su koyacaktım. Musluğu açıyorum açıyorum su gelmiyor. Açıyorum açıyorum su gelmiyor. Gülme ya. Ya niye gülüyorsun?
Gelecek.
Şuna bak, jacuzzi'nin içinde tonlarca su var. Bu suyla ben banyo yapardım. Ondan sonra bardaklarımı yıkardım. Sıcak çikolatamı yapardım. Çay demlerdim. Sen niye benim suyumu işgal ediyorsun Elif Sinem?
Zehra, Elif, buradan bir bardak su verelim annene. Çikolata yap. <laughs>
Iy, lütfen ama ya, aşk olsun.
Ay yiyecek istiyorum.
Ay. Şuna bak, içini köpükle doldurmuş.
Yiyecek istiyorum.
Bak şimdi ben kızıma böyle küçük küçük yiyecekler hazırladım.
Murat, siz resmen burada jacuzzi keyfi yapıyorsunuz.
Böyle şeyler hazırladım.
Sen de orada tutmuşsun abur cubur. Aa şuna
Ama ben onu
Hamburger köfte.
bak.
istemiyorum.
Neler var burada?
Aa, onu istiyorum, evet onu.
Kek var.
Aç ağzını.
Eti puf var. Bisküvi var.
Yumurta var, bak yumurta var.
Yumurta mı?
Hamburger var.
Bunlar ne böyle? Aman Allah'ım,
Ver.
Şu ne?
kocaman pati var burada.
Çekirdek var mı ki?
Ya siz ne yaptınız? Bak ya, bak yaptıklarına bak. Ya lütfen ya, bana su lazım. Kapatır mısınız şu suyu? Aşağıdan hala su geliyor ya, şuna bak. Foşur foşur su geliyor.
Evet.
Nasıl yani? Bir yandan da su gidiyor mu?
Evet.
Evet.
Ya su boşuna akıyor resmen Elif Sinem ya. Şuna bak, köpükler niye gitmiyor o zaman? Siz beni kandırıyorsunuz değil mi? Köpürtmesin. Jacuzzi'nin köpürtmesini açmışsınız resmen. Şuna bak. Krema gibi görünüyor olabilir ama bu su benim işime yaramaz maalesef.
Kalp yapsana bir de suyun içine Elif. Köpüğün üzerine.
Elif Sinem lütfen kapatır mısın şu jacuzziyi? Ya işim var benim Murat. Keyif yapıyorsunuz siz burada ya.
Abur cubur.
Abur cubur diyor.
Abur cubur vereyim sana, ver abur cubur.
Ben yapacağımı biliyorum Elif Sinem'e. Bunlar Elif Sinem'in yumuşak oyuncakları değil mi?
Evet, en değerlileri.
Dur bakayım şuna, ben bir bakayım. Aç bakalım şu. Murat bakacağım, açar mısın? Şimdi bu ıslanınca ne oluyor? Buna özelliğini mi kaybediyor? Ne? Özelliğini kaybediyor öyle mi? Şimdi sen benim kullanacağım suyla jacuzziye girdin öyle mi? Tamam, ben de bunu o zaman suya atıyorum. Atacağım. Murat atabilir miyim suya?
Hayır hayır yapma ya.
At dedin, duydum.
Hayır ya, ben demedim Elif Sinem.
Bunun böyle yapış yapış olma özelliği suya atınca bozuluyormuş.
Elif Sinem ben demedim ha, ben karışmam sonra.
Şimdi atıyorum.
Hayır hayır.
Atıyorum. Atabilir miyim? Atabilir miyim ne? Atacağım çünkü sen benim suyumu kullandın. At. Attım.
<laughs> Yakaladım Elif Sinem'i.
Ya Murat ya. Tamam ya, tamam atmıyorum ama şu çok hoşuma gitti. Şunu bir tane bakabilir miyim? Açar mısın?
Hayır onu atma.
Atmayacağım, atmayacağım. Bu çok büyük.
Ya anne onu atma. Hayır hayır.
Atmayacağım, atmayacağım.
Açma. Açma alma sakın.
Sadece bakacağım neymiş bu kocaman. Ağırlığına bakacağım, yumuşluğuna bakacağım.
İçine alma içine. Baba alma baba.
Ver ver ver. Bana ver, bana ver.
<laughs> Alma alma.
Ver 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 ver.
Alma ya.
<laughs>
Aldım. Al. Boşuna ağlama, atacağım.
Hayır.
Hayır atacağım.
Zehra. Resimde yan olayım, onu bana versene. Bir tane ver ya.
Yok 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 yok. Onu ben at. Bu ne kadar büyük böyle Murat. Bu ne böyle mıncık mıncık. Ver ya, ben atacağım.
<laughs>
Ah, ah, atma. Ah, atma Murat ağlıyor ya. Tamam mıncıklama tamam.
Tamam tamam al.
Bak anneme suyu fışkırttırır.
Al. El yere suyu fışkırtırım diyor, duydun mu?
Galiba Elif Sinem bunun paketini ilk ben açtığım için çıldırdı.
Evet, çıldırıyor.
Ya.
Üzerinde neler var bakayım. Üzerinde de bir şeyler var boncuklu boncuklu.
Arkadaşlar bunu yurt
Koy geri onları.
Geri koyalım içine.
dışından aldık değil mi?
Evet, yurt dışı ürünü diye Elif Sinem açmaya kıyamıyordu. Ben açtım.
Evet.
Sen benim suyumu alır mısın? Ben de senin oyuncağını alırım böyle. Murat bir tane de şuna bakabilir miyim?
Onu atma, onu atma, onu da atma. Onu hiç atma, onu atma.
<laughs>
Üzerinde şeyler var onun, olmaz.
Bakacağım Murat. Bir tane bakacağım.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Ya onu ver de yiyeyim direkt ya.
Bu neymiş ya?
Hamburger ya.
Bu böyle ayrılıyor mu? Ay ayrılıyor.
Evet. Bak buraya eti.
Bu köftesi.
Zehra.
Elif Sinem bu da neydi?
Marul.
Bu da marul. Aç bakayım ağzını.
Zehra.
Ver.
Suya atacağım, suya.
Ver.
Şaşkın. Getir bakalım. Burada domatesi var, marulu var, alt ekmeği var.
Tamam.
Tamam Murat koy bakayım köftemi.
Anne ne yap?
Al köfteni koydum şöyle arasına.
Gök hamburger yaptık. Şimdi şu köftenin üzerine marulumuzu koyalım.
Hayır baba açmayın hepsini de ya.
Tamamdır. Elif Sinem bu hamburgeri atabilir miyim suyun içine?
Ya. Ya. At. Atabilirsin.
Atarsam hep dağılır.
At mı dedi Zehra?
Bakar mısın şuna?
At.
Zehra at mı dedi?
Ya oynama anne ya, kirleniyor.
Zehra at dedi.
Arkana bak.
Ya.
Tamam tamam ya, tamam ağlatma tamam.
Gözüm
<laughs>
Bunu atabilirsin dedin ama.
patiye. Hayır atma.
Tamam atmayacağım, dağılırmış. Peki burada ne var? Yumurta var. Murat şunu da aç bakayım.
Hayır o hiç atma.
O yumurtanın sarısı ayrılıyor mu?
Açma açma baba, onu hiç açma. O çok yapışık, her yere yapışıyor.
Yok.
Yapışsın ne olur ki.
Hayır baba açma, vallahi zor getirdim.
O zaman şöyle yapalım mı?
Vallahi zor getirdim.
Ha yapışkın, doğru söylüyorum.
Elif Sinem o zaman onu suya atarsam yapışkanlığı gider, iyi olmaz mı?
Şu ortada.
Zehra. Vallahi işinden ne geliyor?
Ya çıldırıyor, yapma.
Şuna.
Evet, şunu at diyor.
Ona evet ona.
Onu mu atacaksın?
Evet.
Elif emin misin? Aa! Attı. Yapışma özelliği
Aha.
Hayır gitmiyor ki.
gitti. Daha mı güzel oldu?
Evet.
Bakayım. Ver bakayım. Murat bu daha güzel oldu.
Şu boyu var bir de elimizde
Oo,
Onda at, onda
Zehra.
eyvah.
at, onda at.
Aynı sabun gibi.
Şu boyu var.
Bir de bakayım ona ben.
Onda at.
Tamam.
Onda at.
Bu minnacık patiymiş.
Onu da sen at.
Şuna bakın
Onda at.
Şu ne diyor şuna?
arkadaşlar.
Hayır o ona olmaz, o olmaz.
O olmaz olmaz diyor.
Şuna ne diyor?
O neymiş göster.
Olmaz dediyse.
Ona, o hiç olmaz.
<laughs>
Oğlum.
Olmaz, olmaz, olmaz.
Neymiş o, köpekçik miymiş?
Evet.
Köpekçikmiş. Elif Sinem aynı sabun gibi, bakar mısın?
At.
Bunun yanına böyle dekoratif olarak da koyabiliriz. Elif Sinem onlar bak bak sabun gibi sürme anneciğim, sürme, ne olduğunu bilmiyoruz. Onu vücuduna sürme. Evet bakalım burada bir şeyler var Murat. Galiba buna basınca bu jacuzzi boşalıyor ve su kapatılıyor, öyle mi?
Zehra. Evet. Evet.
Köpük savaşı. Köpük savaşı.
Köpük savaşı.
Elif Sinem köpük patlatsana. Köpük patlat.
Köpük patlatma.
Elif Sinem köpük patlatsın. Onları kenara koy anneciğim sabun gibi. Aa yırtılmadı, hiçbir şey olmadı. Evet Elif Sinem köpük patlatıyor.
Çocukluğuna al.
Murat bakar mısın? Kar yağıyor gibi oluyor aynı.
Elif yapma.
Baksana kar yağıyor gibi oluyor.
Ya Elif eliyle batırdı, lütfen yapma. Attığın anda aşağı atarım.
Elif. Elif.
Atarım bak. Bak atıyorum.
Tamam tamam tamam. Köpük patlatıyor.
Bak atıyorum.
Elif Sinem köpük patlatıyor. Ama kar yağmış gibi oluyor.
Tamam da ben tam dur çantasını atayım Elif Sinem'in ya.
Baksana Murat. Bir dakika dur dur dur. Ne diyor? Şurada diyor susuz çalışmaz diyor. O zaman bunu kapatınca su da gidiyor demek ki. Ya çekilir misin? Şu ne işe yarıyor?
Zehra.
Ben bunu çevirsem. Murat çantasını mı karıştırıyorsun Elif Sinem?
Evet.
Çok ayıp ama değil mi anneciğim?
Anne.
Ben şuna basayım bakayım.
Köpürme şeyi duruyor. Su gitmiyor.
Bastım.
Su gitmiyor.
Durdu. Murat durdu.
Köpürme şeyi gidiyor.
Zehra bu ne?
Şu an su azalıyor. Murat bak tuşuna bastım kapattı, şu an su gidiyor.
Evet Zehra bu ne?
Neymiş o bakayım?
Ne bak?
Elif'in çantası mı? Hamsi balığı bu. Hamsi suda yüzmeyi çok sever malum.
Evet.
Ben bunu atıyorum o zaman. Atıyorum. Atayım mı Murat?
Ver bakayım.
Hamsi gelsin mi suyun içine?
Evet.
Yoksa tavaya mı gitsin bu hamsi?
Hayır buraya gel.
Atıyorum ama kalem ya olmaz. Boyası bunun akar şimdi. Bunu buraya koyalım.
Anne. Bir şey diyeceğim.
Hamsi suda olmasın bu sefer.
Benim bir çantam vardı. Çantamın içinde pati vardı. Onu da yıkayacaktım. O kirli. Bak şu çantamın içinde.
Murat bunun bir sürü patisi varmış.
Baba. Baba.
Hadi lütfen ya. Çıkar mısın artık
Aa şu ne?
Hayır.
Murat?
Şunu atak mı?
Bir pati daha varmış. Yok onu da atma Murat. O da... Murat şuna bak, bir sürü patisi var. Küçük pati. Orta boy pati. Bu da büyük pati. Devasa pati. Bunu ben bu suyun içine atacağım galiba. Murat jacuzziyi tuşa bastım, kapattım, su boşalıyor. Şimdi Elif Sinem'i bu sudan çıkaracağız. Güzelce onu durulayacağız, giydireceğiz ve bu yatağın içine atacağız. Bu sihirli mantarın altında uyuyacak. Bu mantarın altında uyuyunca çok güzel rüyalar görüyor musun Elif Sinem?
Anne anne.
Eyvah Murat, bu su gitmiyor ya, tıkandı kaldı galiba.
Hayır anne, tıkanmadı.
Allah.
Bu sadece şu köpürtmeyi kapatıyordu.
Şuradan mı açacağım o zaman ben? Şuradan açınca mı su gidiyor?
Hayır.
Açıyorum o zaman. Aa Murat bu çalışmıyor. Bu su bunun içinde kala kaldı. Ne yapacağız şimdi?
Zehra ben kışkırtma yapacağım.
Şurada bir şey var. Onu çevirince mi acaba?
Dur bekle, patim kayboldu.
Zehra kışkırtma yapacağız.
Patim nerede?
Soğuk su.
Soğuk su mu atacaksın?
Hayır hayır, yok yok yok.
Evet.
Yok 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 Elif Sinem.
<laughs> Kışkırtma yap.
Hasta olur babası, yapma ya. Ya Murat bak suyun altına giriyor soğuk su gelmesin diye. Boğulacaksın Elif. Elif çıksana. Murat Elif boğulacak, çıkarsana şunu.
Elif çık hadi ya.
Tamam bu kadar. Jacuzzi keyfi yeter. Elif Sinem artık çıksın. Güzelce dediğim gibi giyin. Güzelce sıcacık sobayı da açalım. Elif Sinem burada uyusun.
Hayır.
Muratçım ben de diğer tarafa geçiyorum. Sen kızınla ilgilen. Ben orada güzel bir keyif yapacağım.
Tamam.
Güzel bir telefondan güzel bir film açacağım. Güzel bir keyif yapacağım. O yüzden sizi de burayı böylece bırakıyorum.
Oldu, ben de geliyorum o zaman.
Burayı boşaltıyorsun. Buralar bak hep köpük oldu. Onları temizliyorsun. Baba kız madem iş yaptınız cezalısın Murat, tamam mı?
Hayır, ben de geleceğim, sen de film izleyeceğim.
O zaman ben de dalıyorum Zehra içine.
Sen de mi dalıyorsun?
Evet.
Eyvah balıklama atlayacak baban.
Vallahi mı?
<laughs> Yok ya atlam üstüm başım işte.
Atlayacak. Hadi atla. Hadi atla.
Yok üstüm başım işte.
Elif Sinem baban atlarsa ne olur biliyor musun? Jacuzzi'deki bütün su boşalır, hep dışarıya akar.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar. Elif Sinem'i çıkaralım mı çıkarmayalım mı? Artık yeter mi siz söyleyin.
Çıkarmayalım arkadaşlar patilerimi. Büyük patiyi de verin bana.
Büyük patiyi de atalım.
Veriyorum. Büyük Fatih'i veriyorum öyle.
Yok yok ya ağlar neyse.
Evet.
Bay bay.